Merhaba gençler, bir tohumun büyüyüp gelişme aşamaları verilmiş. Biz bu noktada şunu bilmemiz lazım. Fotosentez çimlenmenin yeşil bir bitki çıkana kadar olmaz. Bakın burada çıkmış. Demek ki bir ikide fotosentez yok. Solunum, solunum e, doğumdan ölüme kadardır. Sürekli olur. Çünkü enerji e, ihtiyacını karşılamak için enerji üretmek gerekir. Besini parçalayıp bu sürekli olur. Yanlış olan grafiği sormuş. bir ve ikide besin, üretilen besin yok. Doğrudur. Daha sonra besin üretilmiş. Üretilen oksijen bir ve ikide yok. Fotosentez yapmadığı için doğru. Daha sonra var. Yeşil kısımlar çıktığı için doğrudur. Tüketilen karbondioksit. Bakalım tüketilen karbondioksite. Ee, burada bir ve ikide karbondioksit tüketmiş. Fotosentez yapmış mı bu? Hayır. O zaman neden tüketsin? Cevap B. Fotosentez hızı bir ikide yok. Geri kalan da var. Doğrudur. Cevabımız B'dir gençler. Merhaba gençler. Gün ışığında bekletiliyormuş bu bitki. üç gün sonunda bitkinin kütlesinde bu süreçte artış olduğu gözlemlenmiş. Su verilmiyor, başka bir şey yapılmıyor. Peki neden? Çünkü çok basit, fotosentez yapıyor. Havadan karbondioksiti alıyor, sentezliyor, besin üretiyor ve bunu içerisinde depoluyor. Bu da bunun kütlesinde artışa neden oluyor. O halde bitkinin kütlesindeki artışa hangileri neden olmuştur? Ortamdaki karbondioksit miktarı, ışık miktarı, oksijen miktarı fotosentezin girdileri değil, çıktıları. Fotosentezin girdilerini bir yazalım isterseniz. Karbondioksit, su, şurada ışık, daha sonra ürünleri de biliyoruz ki besin, glikoz yani artı oksijen. Bu bağlamda sorumuzun cevabı B'dir. Merhaba gençler. Hangisi ödevi eksiksiz yapmıştır? Bakalım. Karbondioksit ve su yazmış. Fotosentez için aslında ışık da gerekir. Besin fotosentez için gerekli değildir. Su besin demiş. Bu da gereklidir. Cevabımız A olmalı. Merhaba gençler. Burada bir yaprağın ışık almayacağı şekilde kapatılması, diğerinde ışık alabilecek şekilde bırakılmasını anlatmış. on gün sonunda kapatılan yaprağın kütlesinde azalış, kapatılmayan yaprağın da kütlesinde artışın olduğu gözlemlenmiş. Nedeni ne olabilir demiş. Tabii ki birinin ışık alması, diğerinin ışık almaması. Peki, sıcaklık her ikisi için de aynı ortamda olduğu için aynıdır. Şöyle bir olanları atıyorum. Işık miktarını alabilirim. Peki, şu da düşünülmeli. Ortamdaki tüketilen karbondioksit miktarı Biri karbondioksit tüketmiş fotosentez yaptığı için, diğeri ışık olmadığı için tüketememiş. O halde kütledeki farkın bir diğer nedeni de tüketilen karbondioksit miktarı değil midir? O halde biz bunu da almamız gerekir. Cevabımız C şıkkı. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Burada yirmi santigrat derecede mor ışıkla aydınlatılmış çıkan kabarcıklar bize fotosentez hızını anlatıyor. Burada sarı ve kabarcıklara bakıyorum. otuz santigrat, yirmi kabarcıklara bakıyorum. Demek ki otuz santigrat derece yirmiden daha hızlı fotosenteze neden oluyor. Ve mor sarıdan daha fazla fotosentez yapılması neden oluyor. Bu bağlamda yanlış soruyor. Bu su bitkisinin fotosentez hızının en yüksek seviyede olması için mor yirmi. Hayır, mor otuz. Cevabımızı bulduk. iki ve üçüncü düzenek verileriyle sıcaklığın fotosentez hızı üzerine etkisi. Bakalım, sıcaklık dışında diğer değişkenler aynı olabilir. bir ve üçüncü düzenek verileriyle ışık renginin fotosentez hızına etkisi. Sıcaklıklar aynı, renkler farklı. Tamam. Su tüketim miktarları deney boyunca bir, üç, iki fotosentez hızıyla ilgilidir. Bu da bu şekilde olduğu için bu da doğrudur. Cevabımız A. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Yıl boyu yaprak dökmeyen bir bitki için fotosenteze etki eden değişkenlerden ışık dışındakilerin değişmediği kabul edilirse demiş. Hangileri çizilebilir? Fotosentezin denklemini bilmemiz gerekiyor. Neydi? Karbondioksit artı su, besin artı oksijen. Şurada ışık var. Klorofil yardımıyla oluyor. O halde gündüz süresi, yani ışığı etkileyen durum bu. yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Haziran'a kadar arttı ise üretilen oksijen miktarı da artış göstermelidir aynı şekilde. Daha sonra da azalış gösterdiyse aynı şekilde azalış göstermeli. Birinci grafiği doğru kabul ediyorum. Tüketilen karbondioksit miktarı baktığımız zaman artmış. Evet, çünkü gündüz süresi arttıkça fotosentez artacak. Böylelikle karbondioksit tüketimi de artması gerekiyor ve daha sonra azalacak. Bunu doğru kabul ediyorum. Bitkinin kütle artışı, bitki fotosentez yaparak besin üretir ve depolar. Bu depolar kütle artışına neden olur. Bu ters çizilmiş. Bunu kabul edemeyeceğim. Cevabımız B'dir gençler.
Merhaba gençler, fotosentez hızı ve e, ışık rengi grafiği verilmiş. En hızlı fotosentez morda oluyor. Diğerleri de belli zaten. Fotosentez hızı en fazla otuz santigrat derecede oluyor. Buna göre yeterince karbondioksit ve su bulunan ortamda bulunan aynı tür bitkilerden hangisinin ortama verdiği oksijen gazı birim zamanda en fazladır? Tamam, çok kolay. En hızlı fotosentezi mor ışık otuz santigrat sıcaklıkta yapılır. yirmi beş, otuz mor, otuz yeşil, otuz kırmızı. Cevabımız C. Çünkü bakıyorum mor otuz. Merhaba gençler. Burada birinci hamurda daha fazla kabarma olduğu söylenmiş. Çünkü içinde fazladan patates püresi varmış. Patates nedir arkadaşlar? Patates besin, glikoz. Fazladan içeride besin var. O halde bu içerideki canlılar, bu fermentasyonu sağlayan canlılar besini tüketerek daha fazla karbondioksit ürettiği için şişmenin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burada da olmuştur şişme. Fakat buna göre az. Çünkü içerideki aynı tür canlı bunlar, aynı canlılar aynı fermentasyonu yaparken karbondioksit çıkartmıştır. Fakat glikoz miktarı bir de daha fazla olduğundan dolayı kabarma bir de daha fazla olmuştur. Birinci hamurda daha fazla karbondioksit çıkışı olmuştur. Doğrudur. Her iki hamurda da fermentasyon gerçekleşmiştir. Doğrudur. Biliyoruz, mayalanma fermentasyonla oluyor. Patatesi maya mantarları besin olarak tüketmiştir. Tabii ki bundan dolayı karbondioksit çıkışı da daha fazladır. Cevabımız D'dir gençler.